Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugünün tarihi dokuz Nisan iki bin yirmi beş. Bu yayınımızda Almanya gündemine dair öne çıkan gelişmeleri ve dikkat çeken uluslararası haberleri aktarıyorum. Başlangıç olarak uluslararası bir haberle devam edelim. Der Spiegel'de yer alan bir habere göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yeni ek vergileri hayata geçirdi. Çin'den gelen ürünlere yüzde yüz dört oranında gümrük vergisi uygulanacak, Avrupa Birliği'nden gelen ürünlere ise yüzde yirmi oranında ek vergi konacak. Bu karar uluslararası ticaret dengelerini ciddi şekilde etkileyebilecek gibi görünüyor. Brüksel'de Avrupa liderlerinin bu durumla ilgili bir karşılık vermek üzere görüşmeler yaptığı bildiriliyor. Almanya bu vergilerden etkilenecek ülkelerden biri ve konunun ilerleyen günlerde Alman ekonomisini nasıl şekillendireceği oldukça merak edilen bir konu olacaktır. Bir diğer uluslararası başlık ise gazetecilik ve basın özgürlüğü üzerine. Der Spiegel'in bir başka haberine göre New York Times'ın yayıncısı Arthur Gregg Sulzberger, Trump yönetiminin gazeteye baskı yaptığını iddia ediyor. Sulzberger, Trump'ın gazetenin peşine düştüğünü ve eleştirilerini giderek artırdığını belirtiyor. Bu iddialar dünya genelinde basın özgürlüğü tartışmalarını yeniden gündeme getirdi. Almanya'dan bakıldığında bu tür iddialar Avrupa medyasında da geniş yankı uyandırdı. Zira basın özgürlüğü her iki kıtada da yoğun bir şekilde savunulan bir değer. Ee, kendi sınırlarına dönecek olursak Almanya'da önemli bir gelişme yaşanıyor. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan bilgilere göre Alman istihbarat servisleri Berlin merkezli bir araştırma grubuna yönelik olası bir Rus siber saldırısını inceliyor. Bu gelişme Almanya ile Rusya arasında devam eden diplomatik gerginliğe ek olarak siber güvenlik meselelerini yeniden gündemin üst sıralarına taşıdı. Yine Almanya'dan bir diğer önemli haber, Berlin hükümeti Birleşmiş Milletler Mülteci Yerleştirme Programı'na başvuruları geçici olarak dondurdu. Özellikle savunmasız durumdaki mülteciler için düzenlenen bu program durduruldu. Deutsche Welle'nin haberine göre bu kararın sebebi yeni bir hükümetin göreve gelmesiyle birlikte değişen göçmen politikaları. Almanya, yeni göç politikalarıyla özellikle Avrupa'da yakından izleniyor. En son olarak Nazilere karşı direnişiyle tanınan Dietrich Bonhoeffer'ı anma haberiyle yayınımızı tamamlıyorum. Bonhoeffer'ın Adolf Hitler rejimine karşı çıkışı ve cesareti iki bin yirmi beş yılı itibarıyla seksen yıldır dünya çapında hatırlanıyor. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung bu önemli figürün hayatını ve bıraktığı mirası detaylı bir şekilde ele almış. Bonhoeffer sadece dini bir lider değil, aynı zamanda özgürlüğü ve adaleti savunan bir aktivist olarak da Almanya tarihine geçmiş bir isimdir.
Bugünlük Almanya gündeminden aktaracaklarım bu kadar. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.